Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ödevimizi yapacağız. Ödev yapma bölümünde. Şöyle bir tane ödevimiz var. Şimdi oku anla metnimiz. Okudun ama. Okumaya başlıyorum. Haydi. Başlığımız haydi. Güneş kayalarının ardından yükselerek ilk ışınlarını ve vadiye serpmeye başlamıştı. Alp'teki ihtiyar her günkü gibi dağların sisten sıyrılışını, günün ilk ışığının vadiye yayılışını sessizce seviyordu. Yavaş yavaş güneş gökte yükselerek altın ışık dalgalarını kayalara, ormanlara ve dağlara boşalttı. Kılları yine uyanmıştı ama gözü hala uyuyan Heidi'ye takıldı. O sırada büyük babanın yürekten gelen sesini duydu. Nasıl, iyi uyudun mu? Yorgunluk filan yok ya. Klara hiç yorgun olmadığını sabaha kadar Durun arkadaşlar. Kral da hiç yorgun olmadığını, sabaha kadar deliksiz uyuduğunu söyledi. Büyük baba sonra hemen işe koyularak Clara'ya yardım etti. Heidi gözlerini açıp da büyük babanın Clara'yı kucağına alarak aşağı indirdiğini görünce şaşkınladı. Hemen yataktan fırladı ve göz açıp kapayınca kadar giyinip merdivenlerden inip ve evin önüne gelince büyük babanın Clara'yı tekerlekli koltuğun yerleştirdiğini ve keçi ağılında doğru yürüdüğünü gördü. Hemen Clara'nın yanına koştu.
Çam kokusuyla yüklü serin bir sabah rüzgarı çocukların yüzünü okşuyordu. Clara derin derin içine doğruldu. Bu havayı ömründe hiç bu kadar iyi hissetmemişti. Dağların bu taze serin havası tatlı bir şurup gibi dolmuştu İçine. Alp'in bu kadar güzel bir yer olacağını hiçbir zaman düşünememişti. Haydi saadet içinde. Haydi saadet içinde dediğim çıktı, görüyorsun ya sana. <coughs> Sana dünyanın en güzel yeri büyük babanın Alp'teki evidir dememiş miydim? <clears throat> Büyük baba bu sırada ağıldan çıktığı çocuklara birer bardak taze köpüklü bembeyaz süt getirmişti. Birkaç dakika sonra Beter göründü. O ordusu da ardından geliyordu. Haydi günaydın demek için keçilerin arasına atladı. Keçiler hep bir ağızdan meliyordu. Ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaki soruları söyleyeceğiz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre onu yanıtlayın. Büyük babanın yürekten gelen sesini duydu cümlesinin alt çizili kısmın ifade ettiği anlam nedir? Yürekten gelen nedir? Size soruyorum. Bunların hepsini size soruyorum arkadaşlar. Sesini duydu cümlesi ne demek? Yürek ne demekti? Kalp. Kalbinden gelen sesli. Kalbinden gelen ses. Demek istedi yazıyoruz buraya. Hemen yazıyorum. Kalbinden gelen. Yürek.
Tamam bakın. Şimdi altını okuyoruz birazcık. Bir ikinci soru. Birkaç dakika sonra Peter gördüğünü ordusu da ağırdan ardan geliyordu cümlesinde ordu ile kastedilen nedir? Ordu ne demek arkadaşlar? Bunu ben çok bilmiyorum. Orayı sonra yapacağız. Üçüncü metinin konusu nedir? Bunu da size soruyorum. Metindeki yer, durun yazıyorum. Metinin konusu nedir? Şimdi arkadaşlar. İki şeyi de yazdım ben, tamam. Ama size söyleyeceğim. Çünkü size soruyorum bunları. Bakın. Şimdi dördüncü sorudayız. Metindeki yer neresinin metindeki kişiler kimlerdi? Yani metindeki kişiler kimler? Haydi. Hemen Haydi yazıyoruz. Haydi. Ve babası. <clears throat> Büyük babası. Tamam. Büyük babası Clara ve Heidi. Ay Clara ve Peter. Clara ve Peter. Hemen yazıyorum.
Haydi büyük babası Clara Dur. Peter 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 geçiyor. Bakalım. Tamam. İki koyunu yazdım, hiç göstermiyorum. Yazdım onu da. Heh. Şimdi metnin yararlanarak aşağıdakileri oluşum sırasına göre numaralandırayım. Aşağı indirerek tekerli koltuğuna oturmasına yardım etti. Karlara güneş ilk ışınlarıyla uyandı. Güneş, güneş. Tamam. Güneş ilk eve vurdu, sabah olmuş. Tamam. O birinci cümlemiz. Biraz. Bura.
İkinci kelimemiz. O sırada. Ne oldu?